Selam arkadaşlar, Star İşığı kanalına hoş geldiniz. Yine yepyeni bir video ile karşınızdayım. Sizlere yenilikleri sunmak için her an çalışıyorum. Sizler de videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olup bana destek olursanız çok mutlu olurum. Maraşlı dizisinin başrol oyuncusu Burak Deniz, sevgilisi Didem Soydan'la ilişkisini noktaladığı konuşuluyor. Burak Deniz'in Didem Soydan'la ortak olan spor hocasını değiştirmesi ayrılık iddialarını güçlendirdi. İkili daha önce Aydil Ay- Ayvaz'la çalışıyordu. Burak Deniz kısa süre önce rol arkadaşı olan Alina Boz'un spor hocası Kerim Savaş Sarı'yla çalışmaya başladı. Burak Deniz'le ilgili her şeyi kanalımda bulabilirsiniz. En son yeniliklerden haberdar olmak istiyorsanız kanalıma abone olup bildirimleri açık tutun. İyi seyirler arkadaşlar. Şimdilik benden bu kadar. Umarım beğenirsiniz. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın.